Biz şimdi niye mücadele ediyoruz? Gelecek yönetimlere, gelecek kuşaklara acılı reçete, acı miras bırakmayalım diye mücadele ediyoruz. Olay bu. Yani ben bu siyasetin sporda kullanılmasına şiddetle karşıyım. Ve FETÖ terör örgütü bittikten sonra kim kaç kere şampiyon olmuş, etkisi bittikten sonra kim olamamış, onu da siz medya mensupları bulup çıkartın.